Özbekistan genelinde üniversiteye giriş heyecanı var ve bunun için sınavlar yapılıyor. Lisans eğitimi için bu sene 1 milyon 146 bin 744 öğrenci adayı başvuruda bulundu.
Özbekistan nüfusunun %65'i gençlerden oluşuyor. Dolayısıyla üniversite okumak isteyen gençlerin sayısı gittikçe artıyor. Ülkede devlet, özel, yabancı üniversite olmak üzere 200'den fazla eğitim kurumu faaliyetini sürdürüyor. Devlet üniversiteleri için sınavlar başladı. Genel test öncesi bazı bölümler için mesleki sınavlar da yapılıyor. Taşkent Devlet Pedagoji Üniversitesi ülkenin en köklü üniversitelerinden biri. Üniversite bu sene başvuru sayısında ikinci oldu. 40.523 öğrenci adayı başvuruda bulundu. Yüksek Öğretim Bakanlığı'ndan verilen kotaya kıyasla ortalama her 10 adaydan sadece biri üniversiteye hak kazanabilecek.
Imtihon jarayonlari davom etmoqda.
Üniversitemizde 22 bini aşkın öğrenci eğitim görüyor. Bu eğitim yılı için 3750 öğrenci lisans düzeyinde, 232 öğrenci yüksek lisans için kabul edilecek. Mesleki sınavlara seçtikleri bölümlere göre 1777 öğrenci davet edildi. Ressamlık, grafik tasarım, müzik eğitimi, beden eğitimi ve askeri hazırlık dallarında öğrencilerin yetenek ve bilimlerini sınıyoruz. Sınav sonuçları 24 saat içerisinde açıklanacak.
Öğrenciler sınavda ter dökerken yakınları da bu süreci görüntülü izleyebiliyor. Sınav odaları kameralarla donatılmış olup tüm sürecin şeffaf olması temin ediliyor.